Herkese merhaba. Gördüğünüz üzere sınav haftası yoğunluğu yaşıyoruz. Finaller nasıl gidiyor birlikte öğrenelim.
Yani çok rahat bir şekilde yaptık.
Bizim hocalarımız bizi birazcık zorluyor. Hatta birazcık değil, çok fazla zorluyor.
Zor geçiyor, çok zor geçiyor. Bazı hocalarımız çok zorluyor.
Ya dejavu oldum ya.
Geçmiyor.
Ya umarım bütler iyi geçer.
Hayatta kalmaya çalışıyorum.
Kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi esas kaybetmek vazgeçmek.
Dersine göre ablam, çalışma durumuma göre
iyi gidiyor. Bazı dersler zor, bazıları kolay.
E, şu an finallere değil bütlere hazırlanıyorum.
<laughs> Falınız final hakkında bir şeyler söylüyor mu?
Yani kopyalarımız bile iyi geçmiyor yani o kadar kötü.
Dünden beri anatomi çalışıyorum. Vücut kaslarının ne anlama geldiğini unuttuk.
Zerre-i miskal kadar enerjim kalmadı ha.
Öyle çalışmıyorum ama hani geçiyor bir şekilde. Hallediyoruz.
Olsun sana.
Beklediğimizden daha iyi.
Gerilimli, bol bol, stresli ama güzel geçiyor.
Ortalama yani hem iyi hem kötü.
Finallerim geçmiyor. <laughs> Maalesef ki bütlere hazırlanıyorum.
Ee, şu anlık iyi geçiyor yani herhangi bir sıkıntı yok.
Jüri haftayla sınavların çakışması biraz sıkıntılı oluyor. Çünkü jüriye çalıştığımız için tekrardan sınavlara çalışmak birazcık zor oluyor.
Arkadaşların bütü olabilir, benim yok.
Adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
Finallerimiz yani yüksek beklenti içerisindeydik. Finallerimiz bayağı kötü geçti.
Finallerim yani kısmen iyi geçiyor gibi.
Ama bütlere kalmayı da düşünmüyoruz çünkü bir an önce memlekete gitmeyi düşünüyoruz.
Mesut gelemeyebilirim.
Bölüm çok zor yani. Şu anda onu tartışıyoruz. Bugün de sınavımız var.
Dua ediyoruz, umarım geçeriz.
Büte kalmadan kapatacağım inşallah.
Finaller kötü geçmiyor ama çok tedirginim.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma.
Güzel geçiyor şu an, bir sorun yok diyelim.
Kolay değil ama zor da değil.
Hasta olduğum için çok kötü geçiyor açıkçası.
Umarım büte kalmam.
Ee, çalışıyoruz, çabalıyoruz.
Öncelikle final haftam oldukça uykusuz geçiyor.
Beklediğimden iyi gidiyor.
Çok çalışmamızla iyi geçtiğini düşünüyorum ben.
Kötü geçiyor.
Kötü.
Daha yeni başladık aslında. <laughs> Çok da iyi geçmiyor.
Daha yeni başladı sınavlarımız, iyi geçiyor şimdilik.
Biz de kaldık sınavdan. Şu an büte hazırlanıyoruz biyokimyadan. Teşekkür ederiz.
Çok da iyi geçmiyor diyebiliriz ya.
Asya Hoca'ya sesleniyorum. Hocam lütfen bize acıyın. Teşekkür ederim.